Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, hatta Yalın da yanımızda, yani kuzenim adı Yalın. Bugün sizlerle arkadaşlar BİM'den aldığımız tatil için şeylere bakacağız şu anda. Tatil için şeylere, evet. Ee, aynen tatil eşyalarına bakacağız şimdi arkadaşlar.
Eşyalara.
İlk açacağım şey şemsiye olacak. Biraz açılalım geriye çünkü bunları falan açacağım.
Çok. Bunu
Şimdi evet şunu bir çekelim bir kenara.
Bunu da ayıralım.
İlk önce bunu açacağım.
Burada kullanma talimatı var.
Hadi.
Okumaya gerek.
Nasıl açacağım ben bunu?
Oradan. Kendi kendine de.
Bu mayın taktikleri. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi geldim. E, size burayı tanıtayım. Arkadaşlar böyle dandik bir şey değil yani, iyi bir şey. E, buralarda demirleri var.
Burada tablon demirleri var.
Demirleri kalın zaten. Şurada e, iğneyle ve iple tutturulmadığı halde daha destekli yani bu.
Plastikle tutturulmuş,
Evet.
Evet arkadaşlar iple daha dandik oluyor.
iple değil. İple olsa hemen kopar çünkü.
Bir rüzgarda bile yıkılmayacak bir şey bence.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir de şurada emniyet kilidi var.
Evet, artık dikebilirsiniz.
Yani kırmızıya basınca emniyet kilidini açabiliyorsunuz. Ha, şu anda kapalı.
Bir dakika. Arkadaş yüz tamam.
İşte emniyet kilidini dolduruyorsunuz, açıyorsunuz.
<laughs>
Bence ayağı dikip onu yapın ya.
Öyle mi? Tamam.
Evet, tak onu.
Bekle.
Ta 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 tam, yağmur yağıyor.
Dur, lamba var.
<laughs> Ay dur bir dakika takamadım.
<laughs>
Lamba var.
Lamba var, az bu tarafa gelin. Evet.
Biraz daha bekleyin bir.
Hastayım.
Şöyle bir indireyim, bekleyin bana bir saniye.
Tamam. Şimdi ileri gidebilirsiniz.
Arkadaşlar normalde daha büyük de bir şey var.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar bu normalde, evet.
Bayağı da geniş ya. Çevresi de bayağı geniş.
Bu normalde
Santimi yazıyor mu? Kaça kaç olduğu yazıyor mu oradan?
Ha, yok.
bakalım.
Nasıl ya?
<clears throat> Ama çok geniş ya.
Ee, bir dakika ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar balık yersiniz.
Ee, yüz, yüz seksen bölü sekiz çapa desen diyor.
Süpersin bunu.
Hı, tamam.
Anlamadım.
Çapa desenli. Şurası da arkadaşlar hani güneş hangi taraftaysa buradan da sağa sola e, döndürebiliyorsunuz şemsiyenizi hiç yerinden ka- kaydırmadan.
Hmm. Evet. Evet arkadaşlar kullanma talimatı falan yazıyor. Bunlara gerek yok.
Evet, şimdi şemsiyeyi kenara alın. Birini, biriniz tutsun öyle ayakta kapatmadan. Kapatmadan. Hı.
Şöyle siz Yusuf Yalın şunu tutun biriniz.
Biri, biri tutsun ya da Çınar, Çınar oturarak tut.
Ben bunu halledeceğim.
Kapatma.
Hiç merak etmeyin. Ben bunu da halledeceğim.
Arkadaşlar bu arada
Şimdi geldik. Şimdi ne, ne yapıyoruz? Ne çıkarıyoruz?
Masa.
arkadaşlar
Masa.
Çıkarsa.
Tatilime çıkarım. Vallahi çıkarım.
Evet, şimdi katlanır masa ve sandalyemize geldik sıra.
Şimdi arkadaşlar gelin bir. Biraz yaklaşır mısınız kamerama? Şöyle bir dakika açılın. Şurada arkadaşlar kilitleri var zaten.
Her iki taraftan.
Görüyorsunuz. Evet.
Biz de ilk defa açıyoruz bu arada.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İçin, aa, içinden
Herhalde direkt
Masaları.
sandalyeleri.
tabureleri çıkıyor. Dört tane değil mi?
Tutun bakalım.
Evet, sandalyeleri de açalım.
Şimdi arkadaşlar.
Masa, masayı ilk defa açacağız.
Evet.
Şöyle ben de geri gideyim.
Hani
Bir dakika, ben oturmayı deneyebilir miyim?
Basıyor bu arada bunlar.
Evet Mine abla, şöyle döndürelim bunu.
Evet, bana bir yardımcı olursa.
Aa,
Aynı tenis masası gibi.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar masalar iyi aslında, bayağı iyi hatta.
Şöyle. Mine abla biraz daha çeksene, sandalyeleri koyacağız ya.
Hmm.
Evet, şöyle biraz çekeyim.
Şöyle. Bir, sand bir sandalye daha var.
Bence sağlam.
aa.
Yani kasık.
Bunu da arkadaşlar şöyle tepenize güneş arkadaysa şu tarafa
Lambanın altına koyduk da.
Arkadaşlar.
şu tarafa doğru güneş böyleyse bu tarafa doğru verin.
Bakın masayı böyle besine çevirin. Daha iyi olacak.
Tamam, hemen biz çevirip geliyoruz
Tamam abla.
Arkadaşlar bu.
arkadaşlar.
Üsküdar'a giderken.
Neyse, evet arkadaşlar. Böyle çok güzel bir şeyler aldım. Bunların fiyatını söyleyelim, ona göre alsınlar arkadaşlarımız. Arkadaşlar bunları BİM'den aldık. Fiyatları ne kadar anne?
Şemsiye doksan, katlanır masa ve tabure takımımız iki yüz elli T L'dir.
iki yüz elli. O kadar da ağır değil arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yani
Arkadaşlar.
Mesela geçen sene denize gittiğimiz zaman şemsiyeyi otuz liraya kiralamıştık ama bundan sonra doksan lira verip istediğimiz kadar uzun ömürlü bir şekilde kullanacağız.
evet.
Arkadaşlar bir de e, abi, abi bir dakika sesini kesiyorum.
Ve daha geniş.
E, masaları sandalyeler katladıktan sonra buradan taşıma yerleri de var.
Evet.
Evet, burada gördüler ya.
Şurada.
Çanta oluyor.
Evet arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay. Çınar bay bay de.
Bay bay.
Ay.